Merhabalar, selamlar sevgili can dostlarım, güzel dostlarım. Hoş geldiniz Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma. Destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Özel açılımdan yeni çıktım geldim. Özel açılımlar ve şifa çalışmalarım çok yoğun olduğu için kusura bakmayın, videoya ara veriyorum bazen. Şifa çalışmalarımızdan da kısa ve öz olarak bir bahsetmek istiyorum. İlişkilerdeki negatiflerle alakalı ilişkinizin yol yordamının zorlu yokuşlarını çıkarken sendelemesi neticesinde biz şifalandırıyoruz, taçlandırıyoruz. Esma duaları ve birçok dualarla, ritüellerle, olumlamalarla. Bu konuyla alakalı da asistanım Gamze Hanım'dan, WhatsApp iletişim numarasından asistanım Gamze Hanım'dan bilgi alabilirsiniz canlarım. Son olarak da şunu söyleyeceğim. Hemen tabii ki de yoruma yöneleceğim. Biliyorum dört gözle beklediğinizi. Almanya, Azerbaycan, Bakü, İngiltere, Avustralya ve Hollanda birçok gurbetçi dostlarımız var. Gurbetçi dostlarımızın da derdine derman olmak, ona rehber olmak adına özel açılımlarda çok güzel dostluklar elde ettik. İnşallah Rabbim hepinizin yolunu, bahtını, şansını açık etsin. Gurbetçi dostlarımıza da sonsuz teşekkürlerimi ve sevgilerimi, hepinize de sonsuz sevgi ve teşekkürlerimi iletiyorum canlarım. Hemen kartlarımı karıyorum. İlişkilerle alakalı aklınızdaki kişiyle yeni yakın zamanda iletişim sağlanacak mı, buna bakalım. Aklınızdaki kişinin davranış bozukluğu devam edecek mi? Suskunluğu devam edecek mi? Bunlara bakacağız. Hemen bakalım. İmparatoriçe kartı. Aklınızdaki kişi için aslında çok değerlisiniz. Ama size ilişki esnasında değersiz hissettirmiş, çok fazla değersiz hissettirmiş. Sanki bu ilişkiyi tek başınıza siz iteliyormuşsunuz gibi bir potansiyel enerjisini aldım. Ama şunu söylemem gerekiyor. Çok fazla verici taraf olmuşsunuz. Bu yüzden sevginize, aşkınıza, duygusallığınıza, cinselliğinize karşılık alamamışsınız. Bunun suçlusu musunuz? Hayır, değilsiniz. İnsan sevdiği kişiye her konuda dört elle sarılır ama karşınızdaki aşk şımarıklığına kendini oturtturmuş diyebilirim. Bunun geçici bir denge olduğunu da söyleyebilirim. Bu şımarıklığın özlemle birlikte örtüşerek tamamen masumane duygularla tekrar size dönecek. Yani bu şımarıklığını ardında bırakarak yüreğindeki siz duygularına, siz özlemine, size karşı olan duyarlı ve size karşı olan sadakatine dört elle sarılarak yeniden size odaklanacak mutlaka. Siz onun kalbinde çok değerli ve imparatoriçesisiniz, lidersiniz. Size karşı gizli hayranlığı var ama bunu dile getirmek onun için çok büyük bir ego. Yani egosunu bastıramadığı için de bunu dile getiremiyor. Bakalım Kupa Kralı. Haberci bir karttır kupa kartlarımız. Özellikle de eril enerjisinden haber alabileceğinizi ifade ediyor. Özellikle eril demek istedim çünkü bu kart ve hislerimde, Duru görü enerjimde erillerin İlişkilere çok fazla sırtını döndüğünü, çok fazla adaletsizlik ve çok fazla olumsuz enerjiyi sevdiği kadına yansıttığını görüyorum. Hiç olmayacak davranış bozukluğu, hiç olmayacak psikolojik bir takım karşı tarafa baskılar ve akabinde de gerçekten sevmiyormuş gibi davranış bozukluklarını dengeye sığdıramadığını gözlemliyorum. Yani çok fazla ayyuka çıkmış, çok fazla size harap etmiş. Ama aslında gerçeği bu değil. Yani size karşı davranış bozukluklarını isteyerek ve bilinçli olarak yaptığını asla düşünmüyorum. Bu enerjiyi de kendisinden almadım. Kral kartımız, kupa kralı kartımız diyor ki aklındaki kişi aslında sana gelmek için can atıyor. Aslında sana gelmek için canını ateşe atmak istiyor. Ama o egosu, o inadı, o bencilliği ve son cümlelerinde tükürdüğünü yalamamak için direniyor. Bu direnç çok sürmez. Neden çok sürmez? Çünkü gerçekten artık ne istediğini biliyor. Eskisi gibi ne istediğini bilmeyen bir dengede değil. Aklı başına gelmiş, biraz daha yoğrulmuş diyebilirim. Yani sizin yokluğunuz onu terbiye etmiş. İnşallah çok kısa bir süreç içerisinde adım atacak ve Nisan'da aşk başkadır diyeceğiz canlarım. Bir kart daha seçelim. Değnek üçlüsü. Aslında ardınızda her şeyi bırakmak istiyorsunuz, güçlenmek istiyorsunuz. Çünkü son zamanlarda o kadar çok hırpalanmışsınız ki ve ilişki konusunda yaşadığınız onca sıkıntılar, onca problemler, onca kaos sizi hayattan soğutmuş adeta. Bu soğukluk sizi yorgunluklara da sürüklemiş. Ama zorlu yokuşların rampalarını çıkarken mutlaka tekrardan zirveye odaklanacaksınız. Maddi ve manevi, ruhsal ve duygusal hayatınızda bir takım kararları çok daha stabil, çok daha sabit alacaksınız ve bu sabitlik sizi çok daha büyük zirveye odaklayacak canlarım. Buna emin olun. Biraz kendinizi geliştirmek ve enerjinizi yükseltmek adına olumlamalar ve kendinizi teskin etmek için mücadele edin. Mücadeleyi bırakmayın çünkü sen seni sevmezsen kimse seni sevmez. Bunu da sakın unutmayın. Her zaman çok veren taraf değil, biraz da dengeyi kurup alan taraf olun. Çünkü ilişkinizde yaşanılan zaman diliminde ilişkiyle alakalı bütün sorun ve sıkıntıları omuzuna yüklenmiş, koşar adım gitmişsin ama karşındaki insan sana nankörlük yapmış. Karşındaki insan senin fedakarlıklarını yerle bir etmiş adeta. Bunun ajitasyonunu yüreğinde çok yaşıyorsun ve bu haksızlığı hazmedemiyorsun haklı olarak. Aklındaki kişinin sana gelip senden özür dilemesi bile seni teskin edecek aslında. Hani ilişki yaşamasın, Benimle birlikte olmasın ama bana desin ki ben hatalıydım, özür diliyorum desin. Bu bile seni teskin edecek. Ama dediğim gibi aklındaki kişi senden özür dilemese bile özür babındaki yaklaşımlarıyla senin yüreğini yeniden coşturacak diyebilirim. Yani ona karşı var olan zaaflarınızı ön planda tutarak ilişkide affedici olacaksınız mutlaka. Bakın mahkeme dedim ya, aklınızdaki kişi size çok adaletsiz ve çok haksızlıklar yapmış. Bu haksızlıkları aslında bir vicdan olarak da yüreğinde taşıyor. Biraz daha kendine gelmiş, biraz daha iyi hissediyor. Yani <coughs> çok özür dilerim canlarım. Yani sizinle alakalı ilişkiyi düşündüğü zaman, kendiyle baş başa kaldığında, ilişkinin muhasebesini yaptığında gerçekten hatalarını kabul ediyor. Bu da büyük bir erdemliktir. Bu kadar dik bir insanın, bu kadar yoz bir insanın kendi hatalarını teşhis etmesi ve bunu dile getirmesi ya da dile getirecek olması gerçekten iç açıcı. Değişim enerjisine sahip, burnu sürtmüş, sürtmek zorunda. Sana karşı olan sevgisinde en ufak bir şüphe, en ufak bir enerji değişimi yok ama severken de sırtını dönüp gitmesi ya da bir başkasının fikirleriyle hareket etmesi ya da seni çok fazla zorlayıp çok fazla gözyaşına sürüklemesi çok yanlış bir karar ve bu karardan dönme aşamasında diyebilirim canlarım. Bir kart daha seçtik. Bakın Joker kartı. Artık hiçbir şey söylemeye gerek yok. Joker kartı hayatınızdaki dengelerin yeniden kurulacağını, verdiğiniz mücadelede, verdiğiniz mücadelenin mükafatını avuçlarınızın içi kadar yakınında hissedeceğinizi ifade ediyor. Yapmanız gereken tek şey karaları bağlayıp oturmak değil, yeniden yükseliş enerjisine geçmek, kendinizi pozitif düşüncelere sürüklemek ve akabinde ne kadar değerli olduğunuzu kendinize tekrarlamak. Çünkü bu dünyada sizden değerli hiçbir şey yok. Evet, aşk acısı çekiyorsunuz, yüreğinizde fırtınalar kopuyor. Sevdiğiniz adama ya da sevdiğiniz kadına dokunmak istiyorsunuz, hissetmek istiyorsunuz, yüreğinizde olmasını, yanınızda olmasını istiyorsunuz. Bunlar sizin en doğal hakkınız. Çünkü yarım kalan bir ilişki, hayaller kurulmuş ve bu hayaller yıkıntıya uğramış bir ilişki var. Siz bu ilişkinin arkasında koskocaman bir enkazsınız. Ama dediğim gibi bu enkazı yeniden büyük bir coşkuyla aşka dönüştürecek, mutluluğa dönüştürecek. Aklınızdaki kişi mutlaka size bu fırsatı sunacak. Aslında bu fırsatı da kendine sunacak. Çünkü onun size çok ihtiyacı olduğu bir dönem enerjisinde olduğunu görüyorum. Bu enerjiyi alın, kabul edin ki çabuk gelsin. Olur mu tatlılarım? Çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.